Çipin önemi ve çip krizi var. Evet. Çip gördüğünüz gibi çok küçük bir malzeme, elektronik malzeme. Bu yaklaşık 2 ile 3, 30 milimetre bir yarı iletken malzeme. Üzerine yüksek teknoloji kullanılarak elektronik devrelerin basılmasından oluşur. Ve bunların çok çeşitlileri var. Evet. Çipler işleve göre sınıflandırılır. Entegre ve devre türlerine göre sınıflandırılır. Evet. Bunlar ev aletlerinde araç içi elektronik sistemlere, savunma sanayinden giyilebilir teknolojilere kadar her alanda büyük önem taşıyan çipler yarı iletken olarak da adlandırılır. Kendisi küçük ancak önemi büyük olan çip sektöründe Çin enteresan bir şekilde en büyük üreticiler arasında değil, en büyük tüketici konumunda bulunuyor. Çin çip üretimi ABD ve Uzak Doğu firmalarının tekelinde bulunuyor. Ancak Çin hem büyük bir tüketici hem de çiplerin ham maddesi olan silisyumun en büyük üreticisi. Burada kritik kelime silisyum. Son aylarda damgasını vuran çip krizi otomotiv sektörünü etkilemeye ve üretim bantlarının teker teker durmaya başlayınca çip ithal eden tüm ülkeler için alarm zilleri çaldı ve büyük bir sorun yaşandı son 6 ay içerisinde, yeni bu. Evet. <clears throat> Çin çip üretimindeki en önemli ham madde olan silisyum yarı metal olarak yeryüzünde çok yaygın ve 2020 yılında dünyada üretilen 8 milyon tonun 5 tonu Çin'de üretilmektedir. Ama bu çip krizinin çıkma nedeni de işte gördüğünüz gibi Çin'de yaşanan kuraklık ve akabinde hidroelektrik santrallerde yaşanan bir takım sorunlar ve artan elektrik fiyatları nedeniyle eritilemedi. Yani öncelikle çiplerin ham madde üretiminde belirgin bir aksama oldu. Evet. Salgın döneminde insanların evlere kapanması, eğitim, iş ve eğlence faaliyetlerini evden yapması, bilgisayarlar, akıllı cihazlar, tablet ve oyun konsollarının kullanımını arttırdı. Ayrıca pek çok şirket çalışanların evden çalışması için uzaktan çalışma sistemleri geliştirmeye veya mevcut altyapıyı iyileştirmeye yöneldi. Eğitimde de teknolojinin kullanılması bu cihazlara olan talebi çok daha yukarılara taşıdı ve tüketici elektroniği olarak adlandırdığımız sektöre olan talep arttı. Evet. <clears throat> Bu tedarik zincirleriyle ilgili sorunlar, salgının ardından Mart ayında Süveyş Kanalı'nda yaşanan kriz, Teksas'taki aşırı soğuk hava, Japonya'daki büyük bir fabrikada yakın zamanda çıkan yangın ile daha da arttı. Görünen o ki çip tedarikinde yaşanan sorun devam ederse üretimi durduran sadece otomotiv sektörü olmayacak, çipleri kullanan tüketici elektroniği gibi değişik endüstriler de üretime ara vermek zorunda kalacak.
Küresel çip pazarıyla ilgili gördüğünüz gibi bu işin içinde ABD'li elektrikli otomobil üreticisi Tesla bile var. Tesla diyor ki doğrudan çip tesisi satın almaya başladı Tesla, Elon Musk. Ondan sonra Joe Biden, Amerikan Başkanı, Şubat 2021'de bir açıklama yapıyor. Diyor ki yüksek kapasiteli batarya, ilaç, kritik mineraller ve yarı iletkenlerin tedarik zincirini güçlendirerek imalatı arttırmayı hedefleyen yeni bir kararnameyi imzalıyor. Öte yandan Microsoft, Amazon ve Microsoft gibi firmalar kendi yarı iletkenleri geliştirme planları yapıyor. Şu an çip endüstrisinin en büyük müşterisi olan Apple, en büyük çip üreticilerin biri olmaya hazırlanıyor ve buna büyük yatırımlar yapılıyor. Joe Biden diyor ki ABD'nin 37 milyar dolar büyüklüğünde bir fon oluşturduğunu açıklıyor. Hindistan diyor ki ben 1 milyar dolarlık bir fon sağladım. Dünyanın en büyük çip üreticilerinden olan Tayvan'ın TSMC üretim arttırmak için 3 yıl içinde 100 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Ve bu Intel, bildiğiniz bilgisayarlardaki Intel, o da 20 milyar dolar yatırım yapmaya hazırlanıyor. Yani evet, <clears throat> bu silisyum Türkiye'de de var. Nerede var? Daha doğrusu bu silisyum dediğimiz maden, kuvars kumu, bildiğiniz kum, granit türü kayaçların ayrışması sonucu oluşan 2 milimetreden küçük kuvars taneciklerdir. Türkiye'de kuvars kumu rezervleri yaklaşık 750 milyon tondur. Bunun için bunu silisyumu oluşturan, şu an onun üzerinde çalışan şirkette Türkiye Şişe Cam Sanayi AŞ üzerinde çalışmaktadır. Evet, işte hangi bölgede ne kadar bu silisyum var onu görüyorsunuz. Evet, evet. Bu konuda Aselsan'la Bilkent Üniversitesi arasında bir anlaşma yapıldı. Ama daha bunun çip üretimi için bir fabrikanın kurulması falan şu an öyle bir şey yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Niye bunları anlattım? Bunu anlatmamın nedeni, evet, Türkiye ekonomisi için hayati önem taşıyan yüksek teknoloji çip üretim fabrikaları acilen kurulmalı ve üretime başlanmalıdır.